Hangisi? Hangisi gerçek Samet Karataş? Yoruma hemen yazın durdurup. Hangisi gerçek Fatih? Hemen dur, durdurun ve yoruma yazın. Hangisi gerçek Özgür? Arkadaşlar abim geldi de hemen hangisi gerçek Özgür yoruma yazın. Durdurup. Hangisi gerçek Ensplash? Hemen durdurup ve yoruma yazın. Tabii ki de buydu. Başka ne olacak lan?
Ha.
Ben Fatih de şuydu. Ben Fatih. Fatih Fatih yok. Ben Fatih de şuydu.
Özgür'ü de gösterelim.
Oz Oz Gur Yas Yasar Ikı ıkı ıkı.
Yaşar. İki.
Ozgur Yaşar ıkı. Neyse dur. Özgür Yaşar Sar. Yaşar Sar Sağır.
Hadi ben gidiyorum.
Hı. Yasar iki. Özgür Yaşar iki. Ya boşlukta oldu. Özgür. Lan Ozgur'du. Ben ne yazacağım ya? Özgür Yasar iki. Bakalım. Özgür Yaşar iki bu değil. Bu değil, bu da değil. E bu da değil. Bir tek bu var. Bakın var. Şurada, şurada değil. Bakın şu. Bu da değil ama ekleyeyim. Bu değil. Özgür Yaşar iki. Gerçek adı Kuzey Can Pro. Bir var bu. Bunu da ekleyeyim ya. Gerçeği nerede oğlum? Bu da değil. Abi ne gerçeği? Bu da değil. Abi nerede gerçeği? Vallahi ben hiç gerçek değil sanıyorum ama kesin bu ya. Şu bacon olan. Şuraya Samet Reis otuz dört otuz dört. Bu. Kesinlikle bu değil. Samet Reis Samet Reis Samet A, A Reis yazmışım. Samet Reis otuz dört. Samet Reis otuz dört. Bu. Kesinlikle bu. Aynen kesinlikle bu. Evet. Aynen kesinlikle bu. Sakın bak arkadaşlar inanmayın, bakın buna inanmayın. Niye? Çünkü gerçek adı Ege Pırda. Bu gerçek adı Samet Reis otuz dört. Kesinlikle bu. Haberiniz olsun. Bu da bu da Samet Karataş arkadaşlar. Evet. Velet hali. Velet Samet. Velet. Başka ne? Başka YouTube.